Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Merhaba ey insanlar. Ben Allah'ın vaat ettiği, peygambere müjdelediği ve sizin bilgi sahibi olanların beklediği Mehdi aleyhisselam denilen kişiyim. Mehdi kendini, ismini açık açık söylemeyecek diyorlar ama o 40 yaşıma kadar bu yasak vardı, doğrudur. Ve 13 yıl ben de biliyordum ama konuşmuyordum. Ama 40 yaşından sonra zahiren kendini belli edecek, yani kendisi konuşacak, açıklayacak, kendini belli edecek anlamı bu. Onun için vakit saat geldiğinden dolayı çok açık konuşmamızda hiçbir problem yoktur. Bir kere burayı bir anlayalım. 40 yaşıma kadar gizli kalmam gerekiyor. 40 yaşından sonra problem yok. Şimdi yaş 40 oldu. İnşallah bütün peygamberlerin zaten görevin resmiyen başlama yeri 40'tadır genelde. İnsanın imanı kamil olma hadiseleri çeşitli imtihanlardan geçiriliyor çünkü. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı ve muhabbeti üzerinize olsun. Evet. Allah'ı aşkla sevin. Sevgililer gününde bu videoyu kaydetmemiz de bir hikmeti. Allah'ı aşkla sevin. Koşulsuz sevin. Sonsuz bir sevgiyle Allah'a yönelin ve sevin. Ve Allah'ın yarattığı varlıkları da hakkıyla sevin. Yeryüzünde kin, nefreti kaldırın, öfkeyi kaldırın. Sevgi, aşk ve muhabbeti koyun yerine. Ey insanlık, yetmedi mi kin güttüğünüz? Ey insanlar, yetmedi mi aşkı terk ettiğiniz? Yetmedi mi kin, nefreti, bela ve musibet akıttınız yıllardır? Bırakın bunları. Allah aşk, sevgi ve muhabbet ile dünyayı dolduracak inşallah. Siz buna öncülük edin. Baskıdan bıkmadınız mı? Anne babalar evlatlara baskı yapar. Aşırı devletler milletlere baskı yapar. Baskı bunaltır insanı. Artık insanları özgür bırakın ey yöneticiler. Yasakları azaltın. Yasak zincirlerini kaldırın. İnsanlar birbirlerine zarar vermediği müddetçe, öfke ve kin ile insanlar birbirine yürümediği ve birbirini öldürmediği müddetçe, yani insan Çok özgür olması gereken bir varlıktır. Şiddet olmadığı müddetçe sonsuz bir özgürlük verilmelidir insana. Allah bunu istiyor. Cenab-ı Hak özgürlüklerle dolduracak yakında dünyayı inşallah. Evet, sevin ve sevilin. Sevgiyle dolarsa dünya, bütün musibetlerin kalkacağına inanıyoruz. Ve kaldırmak için geldim. Evet. Gençleri sevin. Genç yaşta özgürlükleri verin gençlere yavaş yavaş. Yani hayatı anlayana bırakın. Yani bir kuş, ey anne babalar, bir kuş yavrusunu uçmayı öğretir, hayatı öğretir ve uçmayı öğrendiği zaman peşini bırakır. Ama biz yaşadığımız şu ülke, İslam ülkelerinin çoğusunda cehennemi bir hayat var. Yani evlatları bırakın bekarken kontrol etmeyi, evlendikten sonra da habire kontrol etmeye kalkıyorsunuz. Özgür bırakın insanları. Boşanıyorlar, yine kontrol altında tutuyorsunuz. İnsanlar özgür hissetmesini, özgür yaşamalarına sağlayın. Yani insanın özgürlüğünü engelleyen anne baba dahi olsa, abi dahi olsa, yani her kim ki bir insanın özgürlüğünü engelliyorsa, huzur ve şeyine bulmasına ve huzursuz olmasını sağlıyorsa, özgürlüğünü engelliyorsa, zulümdür bu. Zulüm de biliyorsunuz ki zulmün sonu zalimliğe kadar gider. Allah muhafaza. Ne devletler, ne milletler, ne aileden başlar devlete kadar zulmetmeyin. İnsanları özgür bırakın. Çünkü Allah bütün insanlara hakkıyla Allah'a güvenin. Bütün insanlara kim ne hak ediyorsa öyle yaşatır. Nasip eder Allah. Yeter ki dileyin ve Allah'a güvenin. Evet. Sevgiden bahsetmişken herkes bana sorar. Ya bu Adnan Hoca'yı nasıl tanırsınız, nasıl bilirsiniz? Hep sevgiden bahseder. İşte televizyonda müzik dinler. Müzik haram değil mi? Niye dinliyor bu bütün milletin önünde? Diye çok soru sorarlar bana. Evet, merak edenler için söyleyeyim. Adnan Oktar Allah katında görevlidir. Ben ortaya çıkış yani zemin hazırlayan görevlilerden bir tanesidir. Hatta şöyle söyleyeyim size, belki ilginç gelecek ama hadis-i şerifte diyor ki Yakup Aleyhisselam'ın neslinden siyah bayraklılar, yani bir ekip gelecek. Mehdi'nin önünde bir asker olacak. Onun başı Adnan Oktar'dır ve askerleridir. Ona inanan bayan ve baylar. Hadis-i şerifte bahsediyor. Yakup'un neslinden gelen diyor. Yardımcımızdır o. Evet, Adnan Oktar çok güzel yetkilerle donatılmış ve güzel ekonomik imkanlar verilmiş ona. Kim Allah yolunda gayret ederse onun önü, kim Allah yolunda güzel niyetlerle gayret ederse, Allah için bir şey yapmaya çalışıyorsa buna siz de yardımcı olun. Çünkü niyet samimi. Burada başka bir menfaat yok, bir şey yok. Sırf Allah için, Allah yolunda insanlara sevgiyi, muhabbeti, aşkı öğretiyorsa, güzel hayatı tavsiye ediyorsa, kin, nefret ve çirkinliği yok etmeye çalışıyorsa, insanların mutlu olması için ne gerekiyorsa anlatılıyorsa, tavsiye ediyorsa, o insanla takip etmenize fayda vardır. Tabi hakikati anlamayan, bağnaz, aklını hakkıyla kullanamayan, derin düşünmeyen insanlar hemen kapatırlar. Onların dinlemeye bile tahammülü yokturlar. Yani bazı insanlar maalesef fanatik haldir. Fanatiği Allah sevmez. Yani dinlemeyi bile tahammül edemeyen insanlar vardır. Allah onları da hidayet kapılarını açsın inşallah. Onlar da hatalarını düzeltsinler. Evet, Adnan Oktar bizim görevlilerimizdir, talebelerimizden biridir. Biz dünyaya gelmeden nice görevliler yollandı. Bir tanesi Said Nursi Hazretleri'dir ve bir sürü görevliler vardır böyle. Her dalda görevlileri yollamıştır Cenab-ı Hak. Mesela Said Nursi Hazretleri'nin işte dünya tarafından talebeler, okullar açılıyor, Türkçe öğretiliyor. Çünkü Mehdi'nin dili Türkçe olacağı için Türkçe olimpiyatları da Mehdi'nin çıkış programıyla alakalı. Mehdi çıkmadan ta Afrika'ya kadar dünyanın çeşitli ülkelerinde Türkçe konuşan insanlar, Türkçe öğretilmesi programı bu Allah'ın bir rahmeti gereğidir. Biz Türkçe konuştuğumuz zaman bütün dünyaya onların eliyle de yayılmasına sebep olacaktır. Onun için şer bildiklerinizde nice hayırlar var, hayır bildiğiniz için nice şerler var diyor.
Herkes vazifesini yapıyor. Allah kimin ne kadar doğru yapıyor, kim ne kadar ne yapıyor, bunlar vakti saati, bunları Allah bilsin. Kulların hepsinin bilmesine gerek yok. Şer bildiğinizin içinde nice hayırlar var, hayır bildiğinizde nice şerler var diyor Allah. Bunun için ey Müslümanlar, beni hakkıyla anlayın ve hakkıyla dinleyin. Çünkü evet, gerçekten orijinal Mehdi olduğumdan zerre kadar şüphe etmeyin Allah'ın izniyle. Çünkü evet, gerçek bu. Mehdi'nin gerçek ismi Ekrem'dir. Çünkü benim ismim gibi olacak diyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. 4-5 tane ismi vardır. Onlardan bir tanesi de Ekrem ismidir. Ekrem'il Ekrem'in derler hatta. Ama bizim toplum, yani Türk toplumu yüz binlerce kitap okudular. Ama bir tanesi çıkıp demedi ki, bir gazeteciler, televizyoncular, Serhat Ahmet Tan'ın Müştak Baba İstanbul'un, Ankara'nın başkent olacağını 300 sene önceden, yani çok önceden bunu yazan bir zat Evliyaullah'ın. Orada kitabında deşifre etti Serhat Ahmet Tan. Orada o kitapta yüz binlerce insan okudu. Programlara konuk oldu bu kitaplarda. Habertürk'te, Pelin Çiftçi tarafına Habertürk'te de haber yapıldı. Ama maalesef gözlerinden mi kaçtı bilemiyorum. Orada Hatemül Veli, Haccül Ekber ve Ekrem diyor. Yani ismimiz o kitapta açık açık yazılmış vaziyette. Mehdi'nin isminin Ekrem olduğu. Müştak Baba diye Serhat Ahmet Tan yazarın ismi burada açıklandı. Ama yani insanlarımız maalesef yani okuyorlar, anlamıyorlar. Kur'an'ı yıllardır okuduk da hakkıyla anlamadıkları gibi. Kur'an-ı Kerim'de ayette açık ayet var mı? Var. Dabbetül arz diyor. Arza çıktığı zaman. Evet. Gerçekten samimi olarak hakkıyla Allah'a inanan çok az insan var yeryüzünde maalesef. Bunların nedenlerini inşallah televizyon programlarında açıklayacağım. Yani burası YouTube'da sizi fazla meşgul etmemek için ve şu anda izin verilmiyor zaten detay açıklamama. Kur'an'daki ayette Dabbetül arz, arza çıktığı zaman, konuştuğu zaman gerçekten sizin iman etmediğinizi size söyler diyor. Evet. Mehdi Aleyhisselam'dan bahseden, yani Mehdi makamından, Mehdi'den bahseden ayettir bu. Hatta Hazreti Ali'nin tefsirinde değil mi? Dabbe sakallıdır diyor.
Yani insandır. Bunun burada biraz sırlı bir şekilde bahsedilmesinin sebebi alimleri, ilahiyatçıları, hocaları imtihan etmek için Allah bunu biraz sırlı ayet olarak koydu. Ama zaman zaman tabi bu konulardaki uzmanlar zamanı geldikçe araştırmacılar bu konularda gereken araştırmalarda bulacaklar. Benim ismim çok yerlerde kayıtlıdır. Çıkacak gerçekler ortaya. Bundan zerre kadar şüpheniz yoktur. Allah vaat ettiğini yerine getirendir. Allah bize görevi veren Hazreti Allah vakti saati gelince kalplere, ruhlara, insanın ruhlarına, insanın kalplerine, insanların akıllarına gerçeklerin öğrenmesine gayret eden ve isteyen kullara kalbini nakşedecektir. Yeter ki gayret edin ve inananlardan olun inşallah. Ha Allah'tan yardım dileyin. Ya Rabbi gerçeğe, iyiye, güzele, hakkı olan, gerçek olan halifene, görev verdiğin elçine yanında durmayı ve onunla beraber hareket etmeyi, onu hakkıyla anlamayı ve tabi olmayı nasip etsin hepinize inşallah. Evet, dua edin, çok dua edin. Nas, Felek süreli, Nas, Kurozu bile bir Nas'tan Felek sürelerini, Ayetel Kürsüleri, Fil süresini çok okuyun. Çünkü şu andaki insanlar hakikati, çok insanlar hakkı anlamamasının sebebi şeytani varlıklar kalplere ve insan aklına etki yapıyor. Hakikat o kadar iman zayıflamış ki, hakikat iman zayıfladığı için maalesef şeytani varlıklar insanların üzerindeki etkisi çok fazla derecededir. Onlara dikkat edin. Nas, Felek, Ayetel Kürsi, Fil Suresi, bunları çok çok fazla okuyun. Manevi koruma altına girin. Allah bütün cinnilerden ve şeytanın şerrinden muhafaza eylesin. Bundan fazla Deccal'ın şerrinden muhafaza eylesin. Çünkü maalesef Deccal'ın etkisini kırdım, çok fazla derecede kırdım. Yani bütün alemlerde hiçbir belli etkisi kalmadı ama yine yani tamamıyla bitmiş değildir. Deccal'ın etkisi dünyada, dünya üzerine. Yani maneviyatta işini bitirdim onun ama zahiren biraz daha imtihanlara, yani Deccal büyük bir fitnedir, büyük bir imtihandır. Onun imtihanlarını geçmeyi hepinize nasip etsin inşallah.
Allah bütün düşünen insanlara, televizyonculara, medyaya, bütün toplum önderlerine, siyasetçilere gerektiği zaman gerektiği şeyi konuşmaktan çekinmeyin. Ekrem Uçkan'ın Mehdi Aleyhisselam'ın gerçek Mehdi Aleyhisselam'ın Ekrem Uçkan olduğunu dostlarınıza mesajlarla bildirin. Gereken bütün birbirinize müjdeleyin ve fakir fukara hayır hasanat verin. Çünkü Mehdi Aleyhisselam'ın gerçekten hakiki Mehdi'yi tanıdığınız andan, şu andan itibaren fakir fukaraları sevindirin, Allah'a şükür namazları kılın. Bu asrın en büyük hadisesidir. Dünya cennetten bir hayat yaşaması kıyamet kopmayacak diyor hadis-i şerifte. Cennetten bir medeniyeti kurmaya görevlendirildik. Yer altındaki hazineleri çıkaracağım. Yer altında binlerce kasa var. Geçmişte Cenab-ı Hak tarafından saklanılan, Allah tarafından bize bahşedilen, bize verilen yer altında çok büyük hazine daireleri var. Altın ve yakut zümrütlerle dolu. Dünyanın her tarafında. Bunları çok gereken devlet düzeyinde çalışmalara başladım. Gerekli düzenlemeler ve çalışmalar bittiği zaman bunlar her ülkede inşallah bunları çıkaracağız ve o ekonomik, dünyadaki ekonomik özgürlükler inşallah başlayacak. Hayır, bütün insanlar hem hayır dua edin, hem bu yolda gayret edin, ismimizi duyurun, duyan duymayana duyursun. Ben kendimi belli ettikten sonra gereken artık takdir Allah'ındır. Gerisini siz de düşünün inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Bütün insanlığa hayırlara vesile olsun inşallah. Selamun Aleyküm.